Aradı.
Üçlü video, üç defa üçlü.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Üçlü video.
Annesi aradı beyler. Beyler annesi aradı.
Ya sus.
Annesi aradı Kerem'in, o yüzden videoyu çekemedi.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne sorunu var? Ne sorunu var?
Oğlum ya. Oğlum benim karşımda geliyor.
Ya tamam, videoda kavga etmeyin ya.
Oğlum benim karşımda geliyor, tuvaletim geldi ya. Tuvaletimi yaptır diyor.
Evet.
Kime?
Bana. <laughs> Oğlum hadi hazır verin.
Ya ne diyorsun? Eymen ya.
Durun bir, ben hangi karakteri seçeyim? Ben bir seçeceğim.
Bebe mi?
Ben...
Pepe.
<laughs> Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için bizi destek olabilirsiniz.
Üçlü video, üçlü kalmamıştı.
Ya Eymen boş yap.
Arkadaşlar açıklamada onların kanallarını bırakıyorum şimdi aşağıya.
Abi şey Oğlum zaten şey.
Lütfen onların kanallarına da abone olun.
Ya Eymen ya nasıl birisisin ya?
Abi ne yapayım?
Ne yapayım? Ben senin abin değilim.
Abi dedim.
Abi diyorsun. Abi ne yapayım? Ben senin abin değilim kardeşim.
Ya abi Kerem. Arkadaşlar biraz daha bir daha söylemiyorum.
Like atın lan.
Balbazar Eymen ne yaptın? Ne yaptın?
Ya abi ben herkese abi.
Abi diyorsun yine. Ben senin abin değilim.
Evet, ben senden 2 ay daha büyüğüm. Bana abi deme abi.
Aa.
Demiyorum.
Tamam. Olarak. Ya ben Poco aldım ya.
Oğlum habire karakter değiştirmeyin. Ben şey yapıyorum arkadaşlar. Ben önce Shelly'yi yükselttim.
Bir de bayramlara gelmeyi unutmayın.
Yani önce Shelly'nin rütbesi, Shelly ile oynadım. Shelly 15 ya da 10 rütbe arası yapınca Bull'a geçtim. Bull'da 10-15 rütbe falan yapınca Colt'a geçtim.
Oha.
Colt'da 10 rütbede bıraktım çünkü zor oynuyordum Colt'la. Rosa'ya geçtim arkadaşlar.
Ya yine kapıyı açtılar.
Yine Sare geldi be.
Git git.
Oğlum git ha.
<laughs> Bu
Ya bir video çek.
Aferin aferin, kolonya getirmiş.
sefer kimden?
Korona günlerinde kolonya getirmiş.
Bu sefer kimden
Arkadaşlar lütfen dışarı çıkmayın.
Tamam. Aferin.
Bu sefer kimden tuvalet isteyeceğim?
Arkadaşlar Sare'nin bu iyi kalpliliği için kanalımıza abone olun.
Ama bazenleri ilk kalplilik yapmıyor.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Gidiyor videoda tuvaletimi yapabilir miyim? <laughs>
Sare hadi biz video çekiyoruz Sare'cim.
Bir de bize diyor. Siz yardım edebilir misiniz?
Hadi hadi git git ya Allah.
Sare altına işe.
Yapıyormuş ya.
<laughs>
Tamam yeter. Tamam. Ya tamam en iyisi.
Arkadaşlar maça geçtik.
Ya bana hiç karakter çıkmıyor ya.
Lan! Yıldız gücüm çok az can veriyor.
Ben pusuyorum.
Lan ne oldu?
Hayır hadi çık.
Ya futbolcu YH9.
Oğlum pusuyorum yani.
AH9.
Lan hayır ya. Ya abi ya. Gol yedik.
Abi bir dur ya.
Hadi be. Birisi Poco olsun.
Sare'cim bizi işte karıştırma. Bak ulan ulan ulan. Ya abi rakip çok güçlü ya.
Ya Eymen.
Ulan Haydut Colt'u alıp videoyu kapatıyorum.
Ankaralı Eymen. Aa! Ölmedim.
Oy! Ay!
Sen ne yaptın? Futbolcu Y9.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Video bitmeden önce sizin için, sizin bu destekleriniz için
Evet, videoyu bitiriyorum.
Haydut Colt alacağım.
Haydut Colt'u alacağım arkadaşlar.
Sanki bir bok olacak ama.
Ya lütfen abone olun arkadaşlar.
Haydut Colt'u alacağım arkadaşlar. Bir tane oğlum İngiliz biri kanalımda bir tane video izlemiş lan.
Bana yardım edin. Allah'ınızı seversiniz.
Pixel 3'te oyununda beni izlemiş, benim videomu izlemiş ve yorum atmış.
Arkadaşlar.
Beğendim demiş ya abi. Bu yüzden sizin bu destekleriniz için Haydut Colt'u alıyorum ve siz de bu sırada kanalıma abone oluyorsunuz.
Ne diyorsun? Ben.
Bize de abone olun.
Evet, bay bay arkadaşlar.